Çoğu zaman okyanustaki dalgaları durdurmaya gücü yeter de, yarın gözünde kabaran yaşları dindirmekte aciz kalır bu koca yürek. Bazen ağır gelir sevmek, sevdiğine ulaşabilmek. Üzülürsün, yıpranırsın. Sonra her şeyden vazgeçersin. Hayattan vazgeçtiğin kadar. Uzun süren sevdalarda hüzünlü ayrılıklar vardır. Yarım kalan sevdalar daima hatıralarda kalır. İnsan dinleyeni olmadığından değil, bazen anlayanı olmadığından susar. Bozkır'ın sihirli perisi, varlığın bana yaşamda teminattır. Sıra dağlar gibi durduğuma bakma. Yorgun yüreğim dal gibi kırılır. Sana olan sevdam esastır. Konuşmak ise ihtiyaçtır. Susmak da sanattır. Sevdanın sesine kulak ver. Sesin değil, sözün önemi var. Güzel yaşanan aşklar makbuldür. Gök gürlerse ne yazar? Yapraklar için yağmurdur. Yeşermek için gerekli olan.